36. Bölüm Samwell. Tarçın rüzgar, siyah erkekleri, hafif meşrep kadınları ve tuhaf tanrıları olan yaz adalarının uzun ağaçlar kasabasından gelen bir kuğu gemiydi. Gemide cenaze dualarına öncülük edecek bir rahip yoktu ve bu görev Dorne'un güneşle kavrulmuş güney sahilinin açıklarında bir yerde Sam Tarly'e düşmüştü. Sam, duaları okumak için siyahlarını giymişti. Ama öğlen havası sıcak ve bunaltıcıydı. Hiç rüzgar esmiyordu. "O iyi bir adamdı," diye başladı Sam. Ama kelimeleri söylediği anda yanlış olduklarını biliyordu. "Hayır, o çok büyük bir adamdı. Hisar'ın yeminli ve zincirli üstadıydı. Gece nöbetçilerinin her daim sadık yeminli kardeşiydi. Doğduğunda ona çok genç ölen bir kahramanın adı verildi. Ama onun uzun bir ömrü oldu ve hayatı da kahramancaydı. Ondan daha bilge, daha zarif ve daha nazik bir adam yoktu. Onun hizmeti sırasında surdan bir düzine lord kumandan gelip geçti. Ama o her zaman onlara tavsiyeler vermek için oradaydı. Krallara da tavsiyeler verdi. Kendisi de kral olabilirdi. Ama ona tacı önerdiklerinde o tacı kardeşine vermeleri gerektiğini söyledi. Kaç adam böyle bir şey yapar?" Sam gözlerinin yaşardığını hissediyordu ve konuşmaya devam edemeyeceğini biliyordu. O ejderhanın kanıydı. Lakin ateşi söndü. O Aemon Targaryen'dı ve nöbeti sona erdi. Sam'in arkasından "Ve nöbeti sona erdi" diye mırıldandı Şepboy. Bebeği kucağındaydı. Kujomo ortak dili kullanarak Şepboy'u tekrarladı. Sonra aynı sözleri babası, Eksando ve mürettebat için yaz dilinde söyledi. Sam başını öne eğdi ve ağlamaya başladı. Hıçkırıkları öyle şiddetliydi ki bütün vücudu sarsılıyordu. Şepboy Sam'in yanına gitti. Ona sarıldı. Kızın gözlerinde de yaşlar vardı. Hava nemli, sıcak ve durgundu. Tarçın rüzgar kayanın çok uzağında, açık denizde mavi suların akıntısıyla sürükleniyordu. "Karasam güzel sözler söyledi," dedi Eksando. "Şimdi üstadın hayatının şerefine içelim." Yaz dilinde bir şeyler bağırdı. Geminin kış güvertesine baharatlı romla dolu bir fıçı yuvarlandı. Fıçı açıldı ve güverte nöbetindekiler yaşlı ve kör ejderhanın şerefine kadeh kaldırdı. Gemi mürettebatı üstadı kısa bir süredir tanıyordu. Ama yaz adalılar yaşlı insanlara saygı duyar ve onların ölümlerini onurlandırırdı.
Sam daha önce rom içmemişti. Tuhaf ve sert bir içkiydi. Önce tatlıydı ama sonra insanın ağzında yakıcı bir tat bırakıyordu. Sam yorgundu, çok yorgundu. Sahip olduğu her kas ağrıyordu. Sahip olduğunu bilmediği kaslar bile ağrıyordu. Dizleri katılaşmıştı. Elleri yeni su kesecikleriyle kaplıydı ve eski su keseciklerinin patladığı yerlerde açık yaralar vardı. Bununla birlikte rom ve keder bütün ağrıları yok ediyor gibiydi. Tarçın rüzgarın üst güvertesinde rom yudumlarken, "Keşke onu eski şehire götürebilseydik. Ali ustatlar onu kurtarabilirdi," dedi Sam Şepbo'ya. "Hisar'ın şifacıları bütün yedi krallıktaki en iyi şifacılardır. Düşünmüştüm ki, ummuştum ki." Braavos'ta Aemon'un iyileşmesi mümkün gibi görünmüştü. Exando'nun ejderhalar hakkında anlattığı şeyler yaşlı adamı neredeyse eski haline kavuşturmuştu. Aemon o gece Sam'in verdiği her lokmayı yemişti. "Kimse bir kız aramadı," demişti. "Vaat edilen kişi bir prensti, bir prenses değil. Rhaegar olduğunu düşünmüştüm. Duman, onun isim gününde yaz kalesini yutan ateşten çıkan dumandı. Tuz, ölen insanlar için dökülen gözyaşlarının tuzuydu. Rhaegar küçükken benimle aynı fikirdeydi. Ama daha sonra kehaneti gerçekleştirecek kişinin kendi oğlu olduğuna inandı. Zira Aegon'un ana rahmine düştüğü gece kral topraklarının üzerinde bir kuyruklu yıldız göründü ve Rhaegar kanayan yıldızın bir kuyruklu yıldız olduğundan emindi. O kadar akıllı olduğumuzu düşünmekle ne büyük aptallık etmişiz. Hata tercümeden kaynaklandı. Ejderhalar ne erkektir ne de dişi. Bart bunun doğruluğunu gördü. Bir öyleydi, bir böyle. Alevler kadar değişken. Lisan bizi 1000 yıl boyunca yanılttı. Kehanetteki kişi Daenerys. Dumanın ve tuzun ortasında doğdu. Ejderhalar bunu kanıtlıyor. Sadece Daenerys'ten bahsetmek bile Aemon'u güçlendirmişti. Ona gitmeliyim, gitmeliyim. Keşke 10 yıl daha genç olsaydım. Yaşlı adam o kadar azimliydi ki tarçın rüzgarın iskele tahtasına kendi bacaklarıyla çıkmıştı. Yolculuk ayarlamalarını Sam yapmıştı. Kılıcını ve kınını hali hazırda Exando'ya vermişti. İkinci kaptanın onu boğulmaktan kurtarırken mahvettiği tüylü pelerin karşılığında. Sam'in elinde Karakale'nin mahzenlerinden aldığı kitaplardan başka değerli bir şey kalmamıştı. Sam kitaplardan kederle ayrılmıştı. Exando ona sorunun ne olduğunu sorduğunda, "O kitaplar Hisar'a gidecekti," demişti Sam. İkinci kaptan bu sözleri tercüme ettiğinde kaptan gülmüştü. "Kuhuromo, gri adamların o kitapları alacağını söylüyor.
Demişti Eksando. Ama onları Kuhuramo'dan alacaklar. Üstadlar sahip olmadıkları kitaplar için iyi gümüş öderler. Bazen de kırmızı ve sarı altın verirler. Kaptan, Aemon'ın zincirini de istemişti. Ama Sam bunu reddetmişti. Bir üstad için en büyük utancın zincirinden vazgeçmek olduğunu açıklamıştı. Kuuramo açıklamayı kabul edene kadar Eksando bu bölümü 3 kez tercüme etmek zorunda kalmıştı. Anlaşma sağlandığında Sam çizmelerine, siyahlarına, iç çamaşırlarına ve Jon'un ilk insanların yumruğunda bulduğu kırık boruya kadar soyulmuştu. Başka şansım yoktu, dedi Sam kendine. Braavos'ta kalamazdık. Hırsızlık yapamaz ve dilenemezdik. Yolculuğun bedelini ödemenin başka bir yolu yoktu. Eğer Üstad Aemon'ı sağ salim Eskişehir'e ulaştırsaydı, Sam ödediği bedeli ucuz bile sayardı. Fakat güneye yaptıkları yolculuk fırtınalıydı ve esen her bora yaşlı adamın kuvvetini ve şevkini biraz daha azaltmıştı. Pentos'ta güverteye çıkmak istemişti. Böylece Sam onun için şehrin sözlü bir resmini çizebilirdi. Aemon kaptanın yatağından en son o zaman kalkmıştı. Çok vakit geçmeden yaşlı adamın aklı yine gidip gelmeye başlamıştı. Tarçın rüzgar, kanayan kuleye geçip Tiroş limanına girdiğinde Aemon artık onu doğuya götürecek bir gemi bulmaktan bahsetmiyordu. Konuşmaları Eskişehir'e ve Hisar'ın âli üstadlarına dönmüştü. Onlara anlatmalısın Sam, demişti yaşlı adam. Ali üstadlara anlamalarını sağlamalısın. Ben oradayken Hisar'da olan adamlar 50 yıldır ölü. Diğerleri beni hiç tanımadı. Mektuplarımı aklını kaybetmiş yaşlı bir adamın sayıklamaları gibi okumuş olmalılar. Onları ikna etmelisin. Onlara anlat Sam. Surda hayatın nasıl olduğunu anlat. Yaratıkları, ak yürüyenleri, ürpertici soğuğu. Anlatacağım, diye söz vermişti Sam. Sesimi sizinkine ekleyeceğim üstad. İkimiz de anlatacağız. Birlikte anlatacağız. Hayır, demişti yaşlı adam. Sen anlatmalısın. Onlara söyle. Kehanet, ağabeyimin rüyası. Lady Melisandre işaretleri yanlış okudu. Stannis'te biraz ejderha kanı var. Evet, kardeşinde ve ağabeyinde de vardı. Rhaella, yumurtanın küçük kızı. O kanı Rhaella'dan aldılar. Yani babalarının annesinden. Rhaella küçük bir kızken bana üstad amca derdi. Bunu hatırladım ve kendime umut etmek için izin verdim. Belki de istedim ki bir şeye inanmak istediğimizde hepimiz kendimizi kandırırız. En çok da Melisandre.
Kılıç yanlış. Bunu bilmek zorunda. Isısız ışık, boş bir cazibe, kılıç yanlış ve sahte ışık bizi daha derin bir karanlığa götürebilirsem bizim umudumuz Daenerys. Hisar'da onlara bunu söyle, dinlemelerini sağla. Daenerys'e bir üstad göndermeliler. Onun tavsiyelere, öğrenmeye ve korunmaya ihtiyacı var. Bunca yıl oyalandım, bekledim. Şimdi şafak söktü ve ben çok yaşlıyım. Ölüyorum Sam. Bu ikrarla birlikte yaşlı adamın kör gözlerinden yaşlar dökülmüştü. Ölüm benim kadar yaşlı bir adamı korkutmamalı ama korkutuyor. Bu çok saçma değil mi? Benim olduğum yer sürekli karanlık. Karanlıktan korkmam için ne sebep var? Rahiplerin dediği gibi babanın altın salonlarında yiyip içecek miyim? Yumurtayla tekrar konuşacak mıyım? Deryan'ı bütün ve mutlu bir halde bulacak mıyım? Kız kardeşlerimi çocuklarına şarkı söylerken duyacak mıyım? Ya işin doğrusunu at efendileri biliyorsa, alevden bir aygırın sırtında sonsuza dek gece semasında mı dolaşacağım? Yoksa bu keder vadisine geri dönmek zorunda mı kalacağım? Gerçeği kim söyleyebilir? Kim ölüm duvarının ardına gitti de gördü? Sadece yaratıklar ve onların neye benzediğini biliyoruz. Biliyoruz. Sam'in buna karşılık söyleyebileceği bir şey yoktu. Ama yaşlı adamı elinden geldiği kadar teselli etmişti. Daha sonra Şepboy gelmiş ve üstad için bir şarkı söylemişti. Craster'ın diğer karılarından öğrendiği anlamsız bir şarkıydı. Ama üstadı gülümsetmiş ve yaşlı adamın uykuya dalmasına yardım etmişti. O gün üstadın son iyi günlerinden biriydi. Daha sonra vaktinin çoğunu kaptanın kamarasında kürklerin altında uyuyarak geçirmişti. Ara sıra uykusunda mırıldanıyordu. Uyandığında ona bir şey anlatmak zorunda olduğunu söyleyerek Sam'i çağırıyordu. Ama Sam onun yanına vardığında üstad ne söyleyeceğini unutmuş oluyordu. Unutmadığı zamanlarda da karmakarışık şeyler anlatıyordu. Göreni belli olmayan rüyalardan, yakılması mümkün olmayan mumlardan ve kırılmayan yumurtalardan bahsediyordu. Sphinx'in bilmececi değil, bilmece olduğunu söylüyordu. Bu her ne anlama geliyorsa. Sam'den Rahip Bart'ın yazdığı bir kitabı okumasını istiyordu. Bart'ın kitapları kutsanmış Baelor'un saltanatı sırasında yakılmıştı. Üstad bir keresinde ağlayarak uyanmıştı.
Ejderhanın üç başı olmalı,
diye inlemişti.
Ama ben o başlardan biri olamayacak kadar yaşlı ve kırılganım. Onunla olmalıydım. Ona yol göstermeliydim. Ama bedenim bana ihanet etti.
Tarçın Rüzgar basamak taşına doğru yol alırken Üstad Aemon artık Sam'in ismini bile hatırlamıyordu. Bazı günler onu ölü kardeşlerinden biriyle karıştırıyordu. Üst güvertede romundan bir yudum daha aldıktan sonra bu kadar uzun bir yolculuğa dayanamayacak kadar kırılgandı, dedi Sam Shepboy'a. Jon bunu görmeliydi. Aemon 102 yaşındaydı. Denize asla açılmamalıydı. Eğer Karakale'de kalsaydı bir 10 yıl daha yaşayabilirdi. Yahut kadın onu yakardı. Kırmızı kadın. Shepboy burada, surun 1000 fersah uzağında bile Lady Melisandre'nin adını yüksek sesle telaffuz edemiyordu. O kadın ateşleri için kral kanı istiyordu. Vel bunu biliyordu. Lord Snow da biliyordu. Beni bu yüzden Daela'nın bebeğini almaya ve kendi bebeğimi orada bırakmaya zorladılar. Üstad Aemon uyudu ve uyanmadı. Fakat orada kalsaydı kırmızı kadın onu yakardı.
Yine yanacak,
diye düşündü Sam kederle.
Ama şimdi onu yakmak zorunda olan benim.
Targaryenlar ölülerini her zaman alevlere vermişlerdi. Kuhuromo, Tarçın Rüzgar'ın güvertesinde bir cenaze ateşi yakılmasına müsaade etmemişti. Aemon'un cesedi Eskişehir'e kadar muhafaza edilmek üzere geniş bir rom fıçısına tıkılmıştı.
Ölmeden bir gece önce bana bebeği kucağına alıp alamayacağını sordu,
diye devam etti Shepboy.
Bebeği düşüreceğinden korktum ama düşürmedi. Onu salladı, ona bir şarkı söyledi ve Daela'nın oğlu elini kaldırıp üstadın yüzüne dokundu. Adamın dudağını öyle sert çekti ki canını yakacağından korktum. Ama yaşlı adam sadece güldü.
Sam'in elini okşadı. İstersen bebeğe üstad adını verebiliriz. Şimdi değil, yaşı geldiğinde verebiliriz.
Üstad bir isim değil ama ona Aemon diyebilirsin.
Shepboy, Sam'in önerisini düşündü.
Daella bu bebeği bir savaş sırasında doğurdu. Çelikler dört bir yanda şarkılar söylüyordu. Bebeğin adı bu olmalı. Aemon savaşta doğan. Aemon çelik şarkı. Lord babamın bile hoşlanacağı bir isim.
Bir savaşçı ismi. Sonuçta bebek Mance Rayder'ın oğlu ve Craster'ın torunuydu. Onun damarında Sam'in korkak kanı yoktu. Evet, adı bu olsun.
İlk yaşına geldiğinde, Daha evvel değil.
dedi Shepboy. Bebek nerede? Diye sormayı akıl etti Sam. Rom ve keder arasında bebeğin Shepboy ile birlikte olmadığını fark etmesi uzun sürmüştü.
Kujo'nun yanında. Ondan bebeği bir süre için almasını istedim.
Aa, Cujo kaptanın kızıydı. Sam'den daha uzundu. Bir mızrak gibi inceydi. Oltu taşı kadar siyah ve pürüzsüz bir teni vardı. Aynı zamanda geminin kızıl okçularının kumandanıydı. Altın ağaçtan yapılan ve 400 metre uzağa ok gönderebilen çift kıvrımlı bir yay kullanıyordu. Basamak taşında korsanların saldırısına uğradıklarında Cujo'nun okları bir düzine adam öldürmüştü. Sam'in okları ise suya düşüp durmuştu. Cujo Mo'nun yayından daha çok sevdiği tek şey Daela'nın oğlunu kucağında zıplatmak ve ona yaz dilinde şarkılar söylemekti. Yabanıl prensi mürettebattaki bütün kadınların sevgilisi haline gelmişti ve Shepboy bebek konusunda onlara güveniyordu. "Cujo nezaket göstermiş," dedi Sam. "Önceleri ondan korkuyordum," dedi Shepboy. "Çok siyahtı, dişleri çok beyaz ve çok büyüktü. Onun bir canavar olduğundan korkuyordum ama değil. İyi bir kız. Onu seviyorum." "Sevdiğini biliyorum." Shepboy'un hayatı boyunca tanıdığı tek erkek dehşet verici Craster'dı. Onun dünyasının geri kalanı dişilerden ibaretti.
Erkekler onu korkutuyor ama kadınlar korkutmuyor,
diye düşündü Sam. Bunu anlayabiliyordu. Boynuz tepedeyken o da kızların arkadaşlığını tercih ediyordu. Kardeşleri ona nazik davranıyordu. Diğer kızlar zaman zaman onunla alay etse bile zalim sözleri savuşturmak, kalede yaşayan diğer oğlanların darbelerini savuşturmaktan kolaydı. Sam şimdi tarçın rüzgarda bile Cujo Mo'nun yanında, kızın babasının yanında olduğundan daha rahattı. Cujo'nun ortak dili bilmesi ve Kuhuru'nun bilmemesi de bu durumun sebebi olabilirdi gerçi. "Seni de seviyorum Sam," diye fısıldadı Shepboy. "Bu içkiyi de sevdim. Tadı ateş gibi."
Evet,
diye düşündü Sam.
Ejderhalara göre bir içki.
Kadehler boşalmıştı. Sam fıçıya gitti ve kadehleri bir kez daha doldurdu. Güneş batıda alçalmıştı. Normal boyutundan 3 kat daha büyük görünüyordu. Yakut renkli ışığıyla Shepboy'un yüzünü kırmızıya boyuyordu. Cujo'ya bir kadeh içtiler. Bir kadeh Daela'nın oğluna, bir kadeh de Shepboy'un surdaki bebeğine. Ve bundan sonra Targaryen hanedanından Aemon için 2 kadeh içmekten başka yapacak bir şey yoktu. "Baba onu adilce yargılasın," dedi Sam burnunu çekerek. Onlar Üstad Aemon'la işlerini bitirdiklerinde güneş neredeyse batmıştı. Batı ufkunda hala yanan kırmızı çizgi gökyüzüne açılmış bir kesik gibiydi. Shepboy, içkinin gemiyi fırıl fırıl döndürdüğünü söyledi. Sam kızın merdivenden inmesine yardım etti ve onu geminin baş tarafındaki kadınlar bölümüne götürdü. Kamaranın tavanında bir fener asılıydı ve Sam içeri girerken başını fenere vurmaya başardı. "Aa," dedi. "Yaralandın mı?" diye sordu Shepboy. "Dur bir bakayım." Sam'e doğru eğildi ve onun ağzını öptü. Sam kendini kıza karşılık verirken buldu.
Ben yemin ettim,
diye düşündü. Ama kızın elleri onun siyahlarını çekiştiriyordu. Pantolonunun bağcıklarını çözüyordu. Sam öpüşmeye "Yapamayız" diyecek kadar bir süre ara verdi. Ama Şepboy "Yapabiliriz" dedi ve Sam'in ağzını kendi ağzıyla kapattı. Tarçın rüzgar dönüyordu ve Sam kızın dilindeki rom tadını alabiliyordu. Sonra kızın göğüsleri çıplaktı ve Sam onlara dokunuyordu.
Ben yemin ettim,
diye düşündü tekrar ama dudakları kızın göğüs ucunu buldu. Sam pembe ve sert göğüs ucunu emerken ağzı Şepboy'un sütüyle doldu. Sam daha önce bu kadar güzel ve bu kadar lezzetli bir şey tatmamıştı.
Eğer bunu yaparsam Darion'dan farkım kalmaz,
diye düşündü ama duramıyordu. Ve sonra aniden aleti dışarıdaydı. Şişman ve pembe bir gemi direği gibi yukarı kalkmıştı. Bu haliyle öyle komik görünüyordu ki Sam gülebilirdi. Ama Şepboy Sam'i sırt üstü ranzaya itti. Kendi eteklerini kalçalarına kadar kaldırdı ve hafif bir inleme sesi çıkararak Sam'in üstüne oturdu. Bu, göğüs uçlarından bile güzeldi.
Çok ıslak,
diye düşündü Sam.
Bir kadının orasının bu kadar ıslak olabileceği aklıma gelmezdi.
Ben artık senin karınım, diye fısıldadı Şepboy. Sam inledi.
Hayır, hayır olamazsın,
diye düşündü.
Ben yeminin sözlerini söyledim.
Ama söylediği tek şey evetti. Daha sonra Şepboy kollarını Sam'e dolayıp yüzünü onun göğsüne yaslayarak uyudu. Sam'in de uykuya ihtiyacı vardı. Ama Rom'la, anne sütüyle ve Şepboy'la sarhoştu. Erkekler kamarasına gidip kendi hamağına yatması gerektiğini biliyordu. Fakat bedeninde Şepboy'un sıcaklığını hissetmek o kadar güzeldi ki Sam kıpırdayamıyordu. İçeri başka insanlar girdi. Kadınlar ve erkekler. Sam onların öpüşmelerini, gülüşmelerini ve birbirlerine kur yapışlarını dinledi.
Yas adalılar, onlar böyle yas tutuyorlar. Ölüme hayatla cevap veriyorlar.
Sam bunu uzun zaman önce bir yerde okumuştu. Şepboy'un bunu bilip bilmediğini merak etti. Kucamo'nun ona ne yapması gerektiğini söyleyip söylemediğini. Sam, Şepboy'un saçlarının kokusunu içine çekti ve tavanda sallanan fenere baktı.
Bizzat yaşlı hatun bile beni bu işin içinden çıkaramaz.
Sam'in yapabileceği en iyi şey odadan gizlice çıkarak denize atlamak olurdu.
Eğer boğulursam kendimi küçük düşürdüğümü ve yemini bozduğumu kimse bilmez. Şepboy da kendine daha iyi bir adam bulur. Şişman bir özlek yerine.
Sam ertesi sabah erkekler kamarasında kendi hamağında uyandı. Eksando rüzgarla ilgili feryat ediyordu. "Rüzgar çıktı!" diye bağırıyordu ikinci kaptan. "Uyan ve çalış kara Sam! Rüzgar çıktı!"
Exando kelimelerdeki eksikliğini sesinin kuvvetiyle telafi ediyordu. Sam hamağından kalktı ve kalktığı anda pişman oldu. Başı çatlayacak gibiydi. Ellerindeki su keseciklerinden biri dün gece yırtılıp açılmıştı ve midesi bulanıyordu. Ama Exando'nun merhameti yoktu. Sam'in yapabileceği tek şey siyahlarını giymekti. Onları nemli bir yığın halinde hamağının altında buldu. Ne kadar kirli olduklarını anlamak için kokladı. Deniz, tuz ve katran, ıslak branda ve küf, meyve, balık ve rom, tuhaf baharatlar ve egzotik ağaçlar ve kendi terinin kokusunu aldı. Ama kıyafetlerin üstünde Şepboy'un kokusu da vardı. Saçlarının temiz kokusu ve sütünün tatlı kokusu. Sam bu kokular sayesinde siyahlarını giymekten mutlu oldu. Gerçi bir çift kuru çorap için çok şey verirdi. Ayak parmaklarının arasında bir çeşit mantar büyümeye başlamıştı. Bir sandık kitap, Braavos'tan Eskişehir'e 4 kişilik geçiş satın almak için yeterli olmaktan çok uzaktı. Bununla birlikte tarçın rüzgarda adam açığı vardı ve Kuhuromo yol boyunca çalışmaları şartıyla onları gemiye almayı kabul etmişti. Sam, Üstad Aemon'un hasta, çocuğun süt emen bir bebek ve Şepboy'un denizden korkan bir kız olduğunu söyleyip itiraz ettiğinde Exando sadece gülmüştü. "Kara Sam kocaman şişman bir adam. Kara Sam 4 kişilik iş yapacak." Doğruyu söylemek gerekirse Sam o kadar beceriksizdi ki tek kişilik iş yaptığından bile şüpheliydi ama deniyordu. Güverteleri fırçalıyor ve taşla ovup pürüzsüzleştiriyordu. Çapa zincirlerini çekiyordu. Halatları topluyordu. Fare avlıyordu. Yırtık yelkenleri dikiyordu. Aşçı için balık temizliyor ve meyve doğruyordu. Şepboy da çabalıyordu. Halatlarda Sam'den daha iyiydi. Ama zaman zaman uçsuz bucaksız denize baktığında hala gözlerini kapatıyordu.
Şepboy,
Diye düşündü Sam.
Şepboy'la ne yapacağım?
Uzun ve sıcak bir gündü. Sam'in başındaki zonklama yüzünden daha uzun bir gün oldu. Sam kendini iplerle, yelkenlerle, Exando'nun verdiği diğer işlerle oyaladı ve Üstad Aemon'un bedenini muhafaza eden rom fıçısına ve Şepboy'a bakmamaya çalıştı. Şimdi yabanıl kızla yüzleşemezdi. Dün gece olanlardan sonra yapamazdı. Kız güverteye çıktığında Sam aşağı indi. Kız başa gittiğinde Sam kıça gitti. Kız ona gülümsediğinde Sam başka tarafa baktı. Kendini sefil hissetti.
Şepboy hala uyurken denize atlamalıydım.
Diye düşündü.
Her daim bir korkaktım ama şimdiye kadar asla bir yemin bozan olmadım.
Üstad Aemon ölmemiş olsaydı Sam ne yapması gerektiğini ona sorardı. Jon Snow gemide olsaydı, hatta Pip ya da Gren, Sam onlardan yardım isterdi. Onların yerine Exando vardı.
Exando ne söylediğimi anlamaz. Anlasa bile bana tekrar kızı düzmemi söyler.
Düzmek, Exando'nun ortak dilde öğrendiği ilk kelimeydi ve adam bu kelimeyi kullanmayı çok seviyordu. Sam, tarçın rüzgar bu kadar büyük olduğu için şanslıydı. Kara kuş da olsalardı, Şepboy onu istediği anda bulurdu. Yaz adalarının bu büyük deniz taşıtları, beyaz yelkenleri ve kuş şeklindeki pruva heykelleri sebebiyle Yedi Krallıkta kuğu gemiler olarak anılırdı. Büyüklüklerine rağmen dalgaların üstünde kendilerine ait bir zarafetle yüzerlerdi. Hava durgunken çaresiz olmakla birlikte arkasına iyi ve canlı bir rüzgar aldığında tarçın rüzgar bütün kadırgaları geçebilirdi. Üstelik bir korkağın saklanabileceği deliklerle doluydu. Sam, nöbetinin bitimine doğru nihayet köşeye sıkıştırıldı. Exando onu kolundan yakaladığında Sam bir merdivenden aşağı iniyordu. "Kara Sam, Exando ile gelecek," dedi ikinci kaptan. Sam'i güverte boyunca sürükledi ve kuğu camı onun ayaklarının dibine attı. Kuzeyde, ufuk çizgisinin üstünde bir sis tabakası vardı. Kuğucu orayı gösterdi. Orası Dorne kıyısı. Kumlar, kayalar ve akrepler. Yüzlerce fersah boyunca güvenli bir demirleme yeri de yok. İstersen oraya kadar yüzer, oradan da eski şehire yürürsün. Derin çöllerden geçmen, bazı dağlara tırmanman, Torrent'in nehrinde yüzmen gerekir. Ya da Şepbo'ya gidersin. Anlamıyorsunuz. Biz dün gece... Ölünüzü ve ikinizi de yaratan tanrıları onurlandırdınız. Exando da aynı şeyi yaptı. Çocuk bendeydi. Olmasaydı ben de yapardım. Siz batı diyarlılar aşktan utanıyorsunuz. Aşkta utanılacak bir şey yok. Eğer rahipleriniz olduğunu söylüyorsa sizin yedi tanrınız canavar olmalı. Biz adalarda işin aslını biliriz. Tanrılarımız bize koşmamız için bacaklar, koklamamız için burunlar, dokunmamız ve hissetmemiz için eller verdi. Hangi çılgın ve zalim tanrı bir adama gözler verir ve ona gözlerini sonsuza dek kapalı tutmak zorunda olduğunu ve dünyadaki güzelliklere asla bakmaması gerektiğini söyler? Bunu sadece canavar bir tanrı yapar, karanlığa ait bir şeytan yapar. Kuğucu ellerini Sam'in bacaklarının arasına koydu. Tanrılar bunu da bir sebeple verdiler. Şu batı diyarlı kelime neydi? Düzmek, dedi Exando yardımsever bir şekilde. Evet, düzmek için, zevk vermek ve çocuk yapmak için. Bunda utanılacak bir şey yok. Sam kızdan uzaklaştı.
Ben bir yemin ettim. Hiç evlenmeyeceğim ve çocuk sahibi olmayacağım. Ben kelimeleri söyledim.
Shepboy senin söylediğin sözleri biliyor. Bazı açılardan çocuk olabilir ama kör değil. Senin neden siyahlar giydiğini, eski şehire neden gittiğini biliyor. Seni tutamayacağını biliyor. Seni sadece bir süre için istiyor. Babasını ve kocasını kaybetti. Annesini ve kardeşlerini kaybetti. Evini ve dünyasını kaybetti. Senden ve bebekten başka hiçbir şeyi yok. Uzun lafın kısası ya ona gidersin ya da yüzersin. Sam uzaktaki kıyı şeridini işaretleyen sise umutsuzca baktı. Oraya kadar yüzemeyeceğini biliyordu. Shepboy'a gitti. Yaptığımız şey, eğer bir eş alabiliyor olsaydım, bir prensesi ya da soylu bir bakireyi değil, seni seçerdim. Ama yapamam. Ben hala bir kargayım. Sözleri söyledim Shepboy. John'la birlikte ormana gittim ve bir yürek ağacının önünde sözleri söyledim. Ağaçlar bizi gözler, diye fısıldadı Shepboy. Yanaklarındaki yaşları sildi. Ormanda ağaçlar hepimizi görür ama burada ağaç yok. Sadece su Sam, sadece su. 36. Bölümün sonu.